Bugün çocuğumuzun ne cinsiyet olduğunu öğrenmeye geldik. Evet.
Sürekli reklam izlemekten bıktım.
Şey, çocuğumuzun cinsiyetine baktırmaya gelmiştik biz.
O top da reklamlı olduğundan reklam izlemek gerek.
Şimdi ben cinsiyetleri şu an öğrendim. Şey, biz cinsiyet partisi yapacağız. Söylemeseniz tamam, ben gelip hemen cinsiyetleri çıkarttırıyorum. Şey, kağıt var mı bir tane? Hmm, maalesef burada yok. Tamam.
İlo.
Kağıdınız var mı kızlar?
İlo.
Var, teşekkürler.
Efendim.
Buna yazayım arkasına. Hop hop hop.
Söyle. Ben boyama oynuyorum.
Çok teşekkürler. Bir şey değil.
Tamam.
Buyurun, şu resmin arkasında yazıyor.
Hayır.
Size şöyle verelim.
Ben babaanne oynuyorum.
Sakın bakmayın hanımefendi. Tamam, çok teşekkürler. O zaman artık gidip evdeki rahat kıyafetlerimi giyebilirim. Evet, gidip evdeki rahat kıyafetlerimi giy. Ama bence cinsiyet partisine eve gideyim.
Evet arkadaşlar ben ben bu köpeğimizin ismini Marçin koydum.
Evet arkadaşlar, hazırız. Ve şimdi ben hazırlandım gördüğünüz gibi.
Ne Marçin? He Marçin ne olmuş yani Marçin?
Ben de hazırlandım şimdi <laughs> gördüğünüz gibi.
Hani Marçin görevlerimi ver.
Şöyle şimdi arkadaşlar bir kes sesini artık yanımdaki deli.
Balığı suyun içine atma. Balığı suyun içine atma. Balığın nerede olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar yanımdaki Leo, yani komşum Leo deli.
Ben bunu daha önce ben bu balığı daha önce yanıma atmıştım işte. Bu balığı yine görevler atmak istiyor ya.
Evet, kameramı alayım.
Ay ben bu balığı yine almıştım ya.
Evet arkadaşlar, şimdi artık bizi Milon çekecek hep.
Oh motorumu da süreyim.
Evet, çünkü o biraz hamile. Biraz dediğime bakmayın, çok hamile, kesinlikle hamile. Olsa da biz. Yo, hamile değil, kışkırtma. Lan şaka. Öyle bir şey yok. Vallahi hamile. Vallahi bakın doktorlardan duydunuz. Vallahi duydunuz.
Yemin ederim hamile.
Bakın prodüksiyondaki Leo da diyor yemin ederim hamile diye. Şimdi arkadaşlar atıyoruz.
Ana tok tok sabır sopası geldi tövbe.
O zaman artık gidelim de kedilerimizi almaya, almayı unutmayalım. Şey, sadece kedi mi alsak köpek de mi alsak?
Köpek alalım. Çık çık kedi.
Tamam, hadi bir tane köpek bir tane kedi alıyoruz.
Okey.
Senin deyişin, senin isteyişine göre bir kedi bir köpek alıyoruz. Allah'ın çocuğumuz doğunca ona koyacağımız yere köpeği koyuyoruz.
Allah çarpmasın gerçek.
Oo, ne diyorsun? Şimdi aşağıdan biz kedimizi alıp arkadaşlar gidiyoruz. Başlattım.
Maz.
Evet, hadi geçelim. Asistanım, sen de geldiğin için çok teşekkürler. Bir şey değil efendim. <laughs> E ne yapalım, geçelim mi? Tamam geçelim. Gel sen de. Gel. Hadi geçelim. Efendim şöyle siz halloldunuz. Tamam, biz biraz çanta falan bırakmaya geldik buraya zaten. Burada bir işimiz yok. Ya öf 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 ya öf. Ne çocuğu be? Öf. Ben çocuk falan istemiyorum be. Hav hav hav. Hav hav. Hav.
Ya Mochi olacak çocuk. Mochi. Cinsiyet partisi bu. Ya ha, beni sıkan çocuklar. Hayır ya. Hav hav hav. Başlarım sen hav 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 ya. Ne dediğini de anlamıyorum zaten. Öf. <laughs> Bari salın. Bunda, bundan nefret ediyorum. Yürü git. Uuu, o ne? Şey. Bu ne? Milan. Milan bu ne? Milan. Milan beni üstüne aldı. Milan yardım et. Milan ben bununla uçmak istemiyorum. Milan bu hareket ediyor. Ya bu gel buraya. Bu robot süpürge ya. <laughs> Canım kedi, kedi mi hanım? Kedi beycik. Bu bir robot süpürge. Bak bu bir süpürge. Ee bizim evdeki süpürge böyle değil. Kandırıyorsunuz beni, bu beni yiyecek. Ya bir yürü ya Allah için ya. Allah rızası için kes sesini ya.
Babaanne oyna.
Allah için. Allah için mi? Allah'ım için sana dua et. Ya bir yürü ya bir sus Mochi ya. Leo yok sen varsın ya. Leo bir sen iki ya Mochi. Allah Allah. Leo'yu görmek istiyorum hem. Canım sıkılıyor sizle be. Leo gelsin eve. Ya Mochi bir sus. Susmuyorum. Leo'yu istiyorum. Leo, Leo.
Bu görev ne zaman olacak ya?
Ya bir Mochi sus Allah rızası için. Leo iniyoruz. Hey! Leo nerede? Ya in Mochi in ya. Bir rahat durmadım valla. Yürü Mochi yürü. Leo'yu görmek istiyorum. Aa! Leo! Merhaba Mochi. Leo! Leo geldi. Annem baban nerede? Hay senin. Gelir onlar da birazdan. Hadi şunu kapatalım. Gelin gelin inin hadi bottan. Hoş geldin Leo. Ablacığım hoş geldin. Leo konuşsana. Oo, oo.
He, hoş geldim.
Hoş geldim. <laughs> Hoş. Lucas, Cosette hadi siz de çıkın bakalım.
Tamam.
Siz de şöyle oturun. Şöyle geçin siz de şuralara.
Lucas geç.
Ay. Siz de gelin kız. Ay. Çok çirkin olmuş.
Bunlar kim ya?
Ay bura çok çirkin olmuş. Nasıl becerdim bu kadar çirkin yapmayı?
Beğenmişse, beğenmiyorsan gelme karşım.
Ya şurada bir dur sen de ya. Sana yer kalmadı maalesef.
Kardeşim.
Annemle babamın ora.
Kardeşim beğenmiyorsan git kendi malikaneni yap Allah Allah.
Yani.
Ne yapıyorsun Leo? Bak.
Yeah.
Bak bak ben kral koltuğumda duruyorum. Ay hadi çık çık, kızımızın şeyine gelmişiz.
Geliyor mu?
Ne partisiydi bu? Cinsiyet.
Duyuyor musun sen
Hayır, cinsiyet partisine. Ay bizim zamanımızda böyle şeyler vardı. Allah için bizim zamanımız deme.
Neyse duyuyorum zaten illa bana mı aç?
Ay tamam ya.
Evet. Sayın arkadaşlarım, velilerim. Yani bu okul konuşması gibi oldu. Bak o. Hoş geldiniz. Bu kadar. Hoş gelmediniz gerçekten. Leo hariç hiçbiriniz keşke gelmeseydiniz.
Biliyor.
Lan Mochi sus. İyi ki Leo geldi. Diğer hepiniz keşke gelmeseydiniz. Her neyse, ben ne diyorum gerçekten. Evet, şimdi cinsiyet partisi için bayraklarımız var diğer tarafta. Onlardan seçin hadi. İlk annemle babam tarafından başlıyoruz. Ben kızımı tanırım. Tamam tamam hadi bilgili konuşmalar yapmayı kes de. Bir şeyler alalım yani. Şapka alalım. Ay ne kadar güzel oldu, bana sana hiç yakışmadı. Ya. Ben bir kız ya da ben kız demiyorum ya. Kız demiyorum ben. Ya da ben kız, diğeri ne olsun? Ben bir erkek bir kız diyorum. Tamam, ben iki kız diyorum. Hop. Diyordun. Bir kız bir erkek diyordun değil mi sen?
Ben bir kız bir erkek.
Tamam, şapka alın. Sen bunu mu alacaksın?
Benim şapkam var.
Çıkar şunu. Çıkar. Bundan ben takacağım.
Ben bunu istiyorum.
Bu kafandakini mi istiyorsun sen?
Hı hı.
Tamam hadi geçin. Dur, Ece seçmemiş.
Hı.
Ece kesin iki kız istiyordur.
<laughs>
Çünkü Ece kız sever. Bir dakika, Leon'u vermiyoruz şapka. Bir dakika. Bu belalıya şapka yok.
Gel. Gel
Sen, bu belalı seçmeyecek. Tabii ki de.
Gel yanıma abi gel.
Siz kendiniz seçeceksiniz değil mi?
Biz kendimiz mi? Biz seçeceğiz, evet biz de seçeceğiz. Biz bilmiyoruz çünkü.
Mia.
Mia da bir kız bir erkek. Ya da bir kız bir erkek demesin Mia. İki erkek desin.
Hadi birlikte uyuyalım.
<laughs> Sıra bende. Biz de gel.
İkiniz gelin Cosetta'yla. Şu şapka erkekler için bu.
Ee, tamam.
Bu da kızlar için. Evet Cosetta.
Ben bir, e, ben bir e, kız bir erkek diyorum.
Hani iki kız diyordun?
Hayır, sonradan değiştirdim kararımı.
Tamam.
Ben de iki erkek diyorum. Erkek erkekler maşallah yaşanır.
Tamam. Tamam, biz de seçiyoruz o zaman. Mochi de seçecek. Biz de şapkalarımızı alalım. Sen al bunu. Benim tokam var. Kız şapkası taktırdım bana. Rezil olacağım. Bir şey olmaz. Neyse, ben erkek var diyorum ya. Ben erkek var diyorum. Ya ne ne diyorsun be? Tabii ki de bir erkek. Diğeri de erkek ya. Erkekler adamdır.
<laughs>
Ya bir sus ya.
Benle aynı fikir.
Mochi. Ben seçmiyorum ya. Ben hiç çocuk istemiyorum. Olabiliyor mu öyle şey? Mochi!
Ee, lan!
<laughs>
Lan bana erkek kalmamış. Allah artık siz seçeceksin. Gariban mutsuz bir kedi. Elimde yok ki nasıl alacağım bunları. Mal sahiplerimden birisi gelsin bana bunları versin. Ne istiyorsun sen? Ben mi? Ben istemiyorum ama. Seç bir tane. Tamam hadi bir kız. Tamam bu bir tane seçti. Tamam o zaman asistan pasta.
Ey ben aslında efendim getiriyorum.
Evet getirdim pastayı.
İzleyin ben de bunu bir Allah özür dilerim.
Ay. İlk çocuğu açıkla. Yani bunlar aynı anda doğacaklar ama böyle işte ilk pasta kesimi. Hoppala. Keselim. Asistan bıçak bıçak.
Bence.
Eee, tamam efendim getiriyorum.
<laughs>
Getirdim efendim. Şöyle aldım. Buyurun efendim diyeceğim de eliniz dolu. Tamam al tut şunu. Ay Lucas otur.
Oturuyordum ki zaten sen kaldırdın.
Evet şimdi kesiyoruz pastayı.
Kestik.
Woo!
Ben de neye bakıyorsun ya?
Erkek.
Erkek birincisi. Allah'ım bu pastayı da ye. Birincisi erkek çıktı.
Yes, kız diyenler elensin.
<laughs> Ya. Nasıl kız değil lan?
<laughs>
Gördün mü? Bir dakika lan ben de kız demiştim. E herkes kız dedi. Herkes elendi. Tek Lucas'la Lucas'la <laughs> Mia ve şey kaldı.
Aa!
Milon dedi <laughs> kaldı.
Ve ben.
Lucas'la Milon mu kaldı?
Lucas, Milon, Mia kaldılar.
Aa!
Evet bu son kesimimiz olacak.
Kesin bu kız ya. Kesin bak, kesin diyorum. Hadi.
Ötmüyor.
<laughs> Yes!
Lan pasta.
İki erkek diyenler.
Nam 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 nam.
Yok artık size.
Ye. Evet patlayın. Woo! Patlasın. Al şunu da asistan ya, yürü git.
Alsan bize daha olmadı.
Şöyle. Bütün hepsini açtık. Erkek kız diyenler kazandı.
Yeah!
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu gördün mü ne oldu? Ne oldu ne oldu? Da, ya öf.
Ne ya?
Keşke iki erkek olsaymış. Tam da Milon'a yakışır bir hareket.
Ya ben öyle. Bir dakika lan, ben zaten doğruyu seçeceğim.
Ya beni kim seslen?
Lan ben kız seçmiştim. Ha, kız da var değil.
Aha beni niye seslendiriyor?
Her neyse. Ama bir tane de kız doğacağına eminim.
Yahu be erkek oldu.
Mal bir erkek bir kız oldu. O zaman videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bye.